Herkese merhabalar. Ben Mert. Bugün bugün ne oynuyoruz? Bu, bu Brookhaven oynuyoruz. Yeni keşfettiğim bu oyun. Ee, bence ben güzel olduğunu düşünüyorum. Bugün size bu oyunu tanıtacağım. Şu anda bir şehirdeyiz gördüğünüz gibi. Kayıttayız bakalım. Bir dakika. Tam kayıttayız. yirmi saniye geçmiş. Ee, biz şu an e, bir, bir yerdeyiz. <laughs> Bir şehirde izlemek istiyorum. Zaten birazdan da birkaç saat sonra da Murder Party videosu gelecek. Onun da güzel olduğunu biliyorum. Yani biliyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz. Neyse. Şimdi biz bu Kevin'e gelelim. Polis merkezimiz falan var. Şimdi bir, bir ev bir ev yani. <laughs> Ev kuracağız bir. Şimdi mesela şuraya bir kuralım. Bomboşlar, bomboş burası. Mesela biz şuraya bir kur kuralım evimizi. Tamam. Bence iyi oldu. Şimdi hangi evi seçmek istersin diyor. Ee, bu oyunu bence yani bence güzeldir. Mutlu, anlatmam gerekiyor. Mutlak bilen, mutlak bilenler vardır. Bu da biliyorum, Propanda kılığında olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapalım? Şu evi seçmek istiyorum. Tamam. Bunu seçtim. Bence güzel. Of of, şuna bak şuna bak. Buraya taşındım ben. Ee, şimdi Şimdi e, bir evimizi gezelim. Burada gerçekten Propanda olduğunu anlamaları için şuradan bir Leonard Propanda yazalım. Legend Pro Panda. Tamam, yazdım. Bu arada e, şunu da fark ediyorum arkadaşlar. Uzun zamandır video yükleyemedim. Şu anda oynadığım tablet kırıktı. Kırılmıştı. Arkadaşlar gerçekten özür dilerim. Kırılmıştı. Bildiğiniz kırıldı yani. Benim yüzümden. Ama şimdi şimdi tamiri yapıldı, artık bol bol video yüklemeye çalışacağım. Elimden geldiğince. Hadi bakalım. Bir evi gezelim. Burada tuvalet, banyo. Ve burada hemen mutfağımla ellerimi yıkayayım. Tamam. Ee, şurada bak te televizyonumuz varmış. Televizyonu hemen bir açalım. Brookhaven T V diyor. Bakalım neler varmış. Oo, hayvanlar var, tamam. Geç bakalım. Tamam. Böyle şeyler var. Su var, o güzel. Şömine var. Şömine yanıyor şu an. Başka evler de seçebilirsiniz. İlla bu evi seçmek zorunda falan değilsiniz ama premium evleri falan var. Onlar bence çok güzel ama onları alamıyoruz işte. Sadece e, iki yüz elli Robux verirsiniz oynuyor. Böyle yatıyoruz, kalkıyoruz. Burada, burada gözle oynamam gerekiyor. Kalkamıyoruz. Şöyle kasamız var. Para. Zenginiz. Şimdi neyse. Şimdi biz buradan hemen bir çıkalım. Heh.
Hemen buradan çıkalım. Kameralarımız da var. Perdeleri falan da kapatabiliyoruz. Ama ben şu an onları yapmayacağım. Daha insan inanırlar yani ama ama hatta Mert'e çıktığım kağıt yazıyor ya. Of. Nasıl Levent Panda diye yazar. Ee, evimizi e, evimize de isim koyabiliriz. Mesela ben panda yazayım. Mavi renge de boyayayım. Heh, tamam. Şurada yazıldı. Şimdi burada araba seçebiliyoruz. Bir araba seçelim mesela. Kaykay, kutu falan seçebiliyoruz. Ben şimdi buradan ne seçeyim? Şu mavi arabayı seçelim bakalım. Neler varmış neler yokmuş. Şu mavi arabada. Farlarımızı falan da yakabiliyoruz. Tamam. Onun sesini açayım mı? Ha, çok çok oldu. Biraz kısa. Korna da çalabiliyoruz. <laughs> Çekilin yoldan. Yakın propaganda geliyor. <laughs> Neyse. Şimdi bankamız falan var. Burada bankanın ışıklarını kapatmışlar. Bir de bir de şöyle şöyle gidiyoruz gidiyoruz. Şöyle şöyle falan gittiğimizde şöyle bir güzel bir deniz tatil adasına gidiyor. Arkalarda arkalarda şöyle şeyler falan var. Neydi onları? İşte uçaklar falan var. Bir, biz şu an ben şu şuraya falan gidiyorum. Oo iyi iyi. Arabamı kapatayım şimdi. Heh. Burası bir tatil adası gibi bir yer. Şimdi buraları tatil yapabilir, yapabilirim ama kamp yapmaya gelebilirim ama işte. Ben şu an yapmayacağım. Buraya ev alınabiliyor. Ama bu bayağı Robux istiyor yani. Keşfettiğimde çok fazla Robux istiyor. Bedava değil. Keşke bedava olsa. Şurada beş yüz Robux istiyor. Neyse. beş yüz Robux veremem kardeş. Ya, ama almak isterim yani. Şimdi size yani, e, bilmeyenler için e, güzel bir yer söyleyeceğim size. Tabii ki e, mutlak bilenler vardır ama e, şimdi bilme, bilmeyen çok kişi olabilir çünkü yani şey işte çok uzakta bir yer olduğu için, şeyden çok uzak ayrı bir yer olduğu için dağın tepesinde bir yer. Orayı daha daha iyi görmek için şöyle bir şey yaptım. Şimdi hemen şu beyaz dağın üstüne çıkalım. Beyaz dağın sonuna geldiğimizde çok müthiş bir şey göreceksiniz. Gerçekten harika yani. Lagant propaganda gelir. Her yerde produr. Şuna basın ve hepsi kapansın. Rahatça gidelim.
Şimdi birazcık şuranın tepesine çıkmamız lazım. Hah işte, işte orada. Geldik. Vallahi geldik. Şimdi buradan güzelce bir şu duvarların tepesine çıkıp bir uçalım yani. Of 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 of, şunlara bak. <laughs> Hadi bakalım. Harika. Cidden harika. Uzaya çıktım. Ne oluyor? Ben niye uzaya çıkardın sen? Heh, güzeldi. Ha, yukarıya bakmışım ben. Ha, gene uzaydayız. Çok güzel bir yer. Jump diyeyim, eski halime döneyim. Uy! Ya, okulun tepesine gittik ya. E şimdi uçak yerine doğru gidelim biz. Hangi arabayı seçelim bu sefer? Bu sefer farklı bir araba olsun. Ne olsun, ne olsun, ne olsun. Şu olsun. Tamam, bu güzeldi. Jeep bir de ha. Fena bu, bu Jeep fena. Başa da bela. Bu, bu arada bazı akşamlar şurada kulüp açılıyor. Orada güzelce dans edebiliriz yani. O şanslısın kardeş, videoda gözüktü. Şimdi ha, uçak yeri orada. Ama uçak gerçekten hareket etmiyor. Sadece hareket ediliyor gibi gözüküyor. Ama normalde hareket etmiyor yani. Tamam, geldik. Şimdi şuradan bir bavul alacağız. Tamam. Dakikalara bakayım bir. Hı, sekiz mi? Oo. Tamam, bavulu aldım. Şimdi gidelim bakalım. Bu yol bittikten sonra şeye gidiyor. Uçağa.
Neden pro parmak buluyormuş severim. Yani. Şuna bak. Çok güzel gözüküyor. Ha, uçak, uçak güzelmiş. Şimdi şöyle bir gezelim. Şuna e, televizyon açık unutmuşlar. Diyor ki böyle uçak bitme, uçak uçak yolculuğu bitince böyle saate gideceksiniz diyor. <laughs> Çok iyi. Burası neymiş? Bedroom yazıyor. Tuvalet, tuvalet diyormuş. Tuvalet. Tamam. Ha, burada da televizyon açılmış. Kanalları değiştireyim bakayım. Bu Survivor diyordu değil. La Survivor yapacağım. Survivor Family Life'da bırak. Kapısı arka sokaklar umurumda değil. Ben ha hadi. Survivor ha. Oo Survivor bak of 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 arka tarafta suya girdi. <laughs> Şimdi bakalım neler oluyor. Böyle böyle animasyon oturmayı. Şöyle bir oturma. Böyle oturuyoruz bunda da. Bunda böyle oturduk. Bunda böyle. Şuna bakalım. Oha, burada niye yazıyoruz biz? <laughs> Nasıl oldu? Bu işte pilotun pilotun odası, böyle gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Burada pilotun pilotta çalışan oldum ben şimdi. Ben şu an buranın çalışanıyım. Ama ben buranın çalışanı olmak istemiyorum. Alayım şuradan. Uçağımız da böyleymiş. Şimdi gidelim ben şimdi şuradan. Bavulum hala yanında. Gel bakalım uçağı çok seviyorum. Atayım şunu. Ee, aa, bavul varmış zaten. Buradan bir sürü şey de yapabiliyoruz yani alabiliyoruz bir sürü şey. Gerçek hayat bölümü gibi. Buradan geçemiyorum. Geçemiyoruz. Asıl bakalım. Otomatik kapı benim görüyor görmeden geliyor ya. Gerçek hayat oyun, bu oyunu çok seviyorum. Bir sürü video gelecek bu oyunda. Tabii Murder Party'de de gelecek. O da güzel bir oyun yani. Neyse. Bugünlük videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Şimdi son olarak bir kameramıza bakalım. Belki bir falan gitmiştir. Tamam, birisi yokmuş. Kilitleyeyim şurayı da. Ha, tamam, birisi yok. Neyse. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Geldik bugünkü videomuzun da sonuna. İnşallah beğenmişsinizdir. Ve like atıp abone olmuşsunuzdur. Hadi inşallah. Sizi seviyorum. Kendinize çok, çok iyi bakın ve hoşça kalın. Nereden bilmiyorum, unutmuşum.